Hayır, takma dişler iğrenç arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Obby dişçiden kaçış oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, eğer buradan kaçmazsam bana iğne yapacaklar. O yüzden buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyım. Olamaz. Kilitli arkadaşlar, ne yapacağım? Aa, dişçiden kaçamazsın diyor. Veya dişten kaçmak için buradan mı gitmen gerekiyor diyor. Evet. Diş macunları. Hayır arkadaşlar, dişle ilgili hiçbir şey görmek istemiyorum. Olamaz. <gasps> Butona bas diyor. Bu kişi bize yardım ediyor. Anladım. Bastık. İşte bu kadar arkadaşlar. Su geri dolmadan gitmemiz gerek. <gasps> Hayır. Ya olamaz. Su yine doldu. Tamam, bunu başarabiliriz. Aa, öldüm. Durduğum yerde öldüm ben. <laughs> Şimdi tekrar deniyorum. Dişçiden kaçmam gerekiyor. Ne yapıp ne edip? Koş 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 koş. Hayır, istemiyorum. Hayır. Ha. Evet, işte bu kadar. Hayır, takma dişler iğrenç arkadaşlar. Ama buradan kurtulmak için buraları da geçmemiz gerekiyor. Üzgünüm. Bu ne böyle? <gasps> Olamaz. Ay, bunlar da ağızda iğne vurulduğunda kan çıkar ya, o kanlardan. Ay, böyle beyazlı beyazlı iğrenç. Neredeyiz? Aa, bu adam yine bize yardım ediyor. Aa, ne diyor? Anahtarı al ve kapıyı aç diyor. Oradaki kapı. Evet. Evet arkadaşlar, oradaki kapıyı bu... Ay yok. Orada da kilit vardı. Yeniden başa dönüyoruz. Aha. Anladım şimdi. Evet, açtık arkadaşlar. Ay, takma dişlerden nefret ederim ya. Yaşlılar hep takar ama biz yaşlı değiliz. O yüzden nefret ediyorum. Şimdi hangisinden geçeceğiz? Bu değil. Yeşilden geçeceğiz. Anlaşılıyor böyle yapınca. Bir saniye. Bu sefer yeşilden geçmeyeceğiz. Kırmızıdan geçeceğiz. Evet, son olarak da mavi mi? Bir dakika. Yok, mavi değil. Yine kırmızı galiba. Yok, bu sefer yine yeşil. Geçtik arkadaşlar. Buradan gidiyoruz, anladım şimdi. Hayır, hepiniz gidin. Hiçbirinizi istemiyorum. Şimdi doktor beni yakalayıp iğne vuracak. Çok dikkatli olmalısın diyor. Aa, burada asansör var. Yes be arkadaşlar. Bir diş ipi. Diş ipini bir kere kullandım ben. O dişimin arasına takıldı. Çıkmadı oradan. Ay, çok kötüydü. Asansöre bindik. Hadi bakalım. Yukarı çıktık. Şimdi ne oluyor? Geldik.
Pekala. Burada oh my god, dişçi de bunun ne işi var? Bu ne böyle ya? Ha, küçük haplar galiba. Ben öyle zannediyorum ama. Iy, bunlar ne böyle iğrenç. Ah! Exit mi? Burası çıkış yeri diyor. Aa, bitmedi diyor. Buradan zıplaman gerek diyor. Oh my god arkadaşlar, şu anda buradan kaçmak için çatıya çıkmaya ihtiyacım var. Hayır. Buraya gel. Pekala, buradan eğer gidersek ölürüz. Şimdi tamam, yavaşça buradan gidiyorum. Ne oldu şu an? Ben anlamadım. Neden böyle bir şey oldu? Hayır. Anladım, şuradan gitmemiz gerek sanırım. Ama biraz çabuk olursak. Ah, geldik. Ha, işte burası. Geldik. Olamaz arkadaşlar. İğne vurulmamak için buralardan kaçmamız gerekiyor. Iy, slime'a benziyorlar. Aa, öldüm onlara bakarken ben. <laughs> Olamaz. Şimdi tamam, tekrardan çıkacağım. Umarım başarabilirim şu an. Slime'a benziyor diyerek öldüm ya. Son şeyim. Ölmeden önce yaptığım son şey slime'a benziyor diye sümüğe baktım ya. Bir de benziyorlar ya. İğrençti. Ciddi misin? Yanlış taraftan çıkmışım. Ben boşuna mı geldim? Onu mu demeye çalışıyorsunuz? Ben gerekiyor. Oo amcam, ömrüm biter. Bu bitmez be. Ama sen nasıl bir mod yapmışsın? Böyle bir şey olamaz yani. Yok ya, olamaz böyle bir şey. Bu kaç kat? Kaç kat çık çık bitmiyor valla. Aha, bitti mi? Hayda. Merdiven tükenmiş en sonunda. Almaya gücü yetmemiş. Hii, olamaz. Çürümüş demirler. Aa, burada da dumanlar. Evet arkadaşlar, dişliden çıkmayı başardık. Fakat şimdi evin çatısından kurtulmayı başarmalıyız. Ev değil de daha doğrusu dişçinin. Çünkü çıkış kapısı kapalı. O yüzden biz de çatılardan 2 saat uğraşmak zorundayız. Oh my god. Sen ciddi misin? Ne yapacağım? Aha. Böyle gidebilirim.
<laughs> Hayır. Ölmedim. Boşuna mı geçtim acaba? Burası neresi? Havalandırma. İşte ilk buradan geçelim. Aa! Aa! Olamaz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya ışınlandım. Nereye ışınlandım ben? Hastane burası. Nereye ışınlandığıma bakar mısınız? Hastaneden kaçmam gerekiyor. Aa, burada işte bu kadar elektriği kestim. Hey, olamaz. Buradan da kaçmam gerekiyor. Arkadaşlar hastaneden kurtulabilecek miyiz biz? Burası neresi? Ben neden hastaneye ışınlandım şu anda bilmiyorum. Oh my god. Şimdi. Yok artık. Yok artık. Ben doktor muyum? Hayır yok, hastayım ben. Ha evet, burada da korkmam normal. Çünkü doktorlar cani arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Testereydi resmen ilk başta gördüğümüz testere değil de böyle bizi öldürmeye çalışıyorlardı yani. Arkadaşlar bu hastaneden kaçmazsak eğer bizi öldürecekler. Su seviyesi mi yükseliyor? Ay. Bu nasıl bir şey ya? İskelet röntgen çekerken adamı iskelete dönüştürmüşler. Yazık ya. Gerçekten. Oh, bayağı ilerlemişiz. Buradan sonra ölürsem çıldırırım dedim ve ölüyormuşum. <laughs> Ay, düşüyorum. Çok kötü bir şey o. Tam düşüyorsun. Ay. Tamam, geldik, güzel. Bu ne? İğneler. Dikkat etmemiz lazım. İğneler çok kötü. Oh. İğnelerin arkasından gitmemiz gerekiyor. Ne oldu? Kız öldü. Oh my god arkadaşlar. İki yol. Ya aleve gideceğiz. Ya da öleceğiz. Belki buradan bir türlü kurtulma şansımız var. Testereden kurtulmamız mümkün değil. Ha. Yine burada da parkurlar var. Hemen kemiklerin üstünden atlayarak. Ay. Hadi arkadaşlar, şu kızla yarışıyoruz şu an. Ya kız öldü ama benim içim acıdı şimdi. Hayır, neden iniyorsun? Çıkalım. Ay çok uzun. <laughs> Gerçekten. Bonus kafa, ne haber? Ne? Aa bu ne? Allah! Bu koşuyor ya. Koşuyor bu. Aman Allah'ım, bu ne böyle? Ben buradan nasıl Ya git bir. Aa, sen de. Hadi. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Güzel. Buradan oraya atlayacağız. Buradan buraya. Buradan. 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 Allah, çok yaklaştık. Nasıl çok tatlı değil miyiz koşarken? Tıtıdın. <laughs> Şimdi bu ne böyle kocaman bir asansör var burada. Hemen çıkalım. Evet. Aha. Geri gidemiyor muyuz? Aa! Karşıya geçtik. Oh my god. Gerçekten karşıya geçtik şu anda. Nasıl oldu ya? Aa, hayır arkadaşlar, şuna bakın, buradan nasıl kaçacağız biz? Adam ölüyor ya. Adam, aa, ağzını açmış adam. Aslında onun midesinden gitsek ama nereye gideceğiz ki başka? Ya testereyle öldüreceğiz. Belki de midesi güvenlidir. Olamaz. İğrençmiş, tamam. Ölmeyi tercih ederdim bunun olacağını bilseydim. Ne kadar iğrenç bir midesi var. Oha. Oha. Aha, o nasıl oldu ya? Allah. Kaç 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 kaç. Uf, atladım vallahi atladım. Çıktık şu anda, çok mutluyum. Çıkamıyor mu böyle? Yo, böyle de çıkıyor. Arkadaşlar resmen dişçiden katil doktorun yanına ışınlandık. Ay, bu sakın küçük değil deme. İğrenç ya. Ay bu ne, kalbi mi bu? Ay böyle pam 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 pam. Kalbi galiba. Kalbi bomboşmuş. Bu çocuk kalpsizmiş. Onu anladım ben. Pek çocuğa da benzemiyor ama. Peki. Çocuğum senin nasıl bir kemik yapın var? Neresine doğru gidiyoruz ya? Neresinden çıkacağız biz bu çocuğun? Çok merak ettim. Evet, buradan değil. Nereden olduğunu bilmiyorum. Hadi bismillah. Değilmiş. Neyse arkadaşlar. Evet, bu videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.